Benim yaşamımla tek bir gün ilgilenmedin. Kitabımı okumadın. Yazılarımı okumuyorsun. Neyin peşindeyim haberin yok. Ortak arkadaşlarımız, ortak hobilerimiz. Kendimize ait birlikte zaman geçirebileceğimiz ortak alanımız yok.
Ya benim senin alanında bilgim yok ki. Yani bir fikrim yok, bir eğitimim yok. Hiçbir şeyim yok. Kafam da almıyor. Ayrıca bana haksızlık ediyorsun. Ben sana çaktırmadan bakıyorum aslında. Ne okuyor diyorum, ne yazıyor diyorum, bakıyorum. Ama yok yani almıyor. Zorla mı sokayım kafama canım? Yani hobilerime gelecek olursak çocuklar. Mecburen. Ne yapayım? Kendime vakit kalmıyor ki. Ne kendime, ne eğitimime, ne hobilere. Hobi mobi yok yani. Bir tek çocuk var.
Senin deyiminle aciz değilsin. Öyle değil mi? Bir sürü imkanların var. Yok mu? Bak, ne istersen yapabilirsin. Ben de sana yardım ederim. Çocuklarla ilgilenebilen bir sürü insan var. Ama böylesi bence senin kolayına geliyor.
Öyle mi? Sen acaba bir kadının hamileyken, bir çocuk büyütürken neler çektiğini biliyor musun? Ha? Hiçbir fikrin var mı? Yok, olamaz. O işler öyle kolay değil canım. Ya sen beni tanıdığından beri ben bebek büyütüyorum Kerim. Sen ne eğitiminden bahsediyorsun Allah aşkına? O öyle dadıya bırakmakla olmuyor canım, anladın mı? O küçücük bebeler böyle kollarını uzatıp anneciğim beni kollarına al diye bakarken git dadım baksın diyemiyorsun. Deme de zaten. Allah korusun. Ben kendi çocuklarıma kendim bakarım. Bak ben sana ne diyeceğim. Bence sen zaten yetişmiş, eğitimli, senin alanında fikri, bilgisi olan, kendi habitatından bir kadın bul. Hazır al yani. Benle de boşuna uğraşma.
Ki sen de öylesini bul. Değil mi?
Ne demek şimdi bu?
Senin de bakış açın bu. Senden arkadaşı olmanı istemeyen, yaşamının her alanını paylaşmak istemeyen biriyle çok daha rahat edersin. İşte kaşın güzel, gözün güzel. Bu kadar muhabbet yeter de artar sana. Adam işine bakar, sana da saksı gülü muamelesi yapar. Oh ne rahat. Senin aşktan anladığın bu.
Ben senin arkadaşın olamadım değil mi?
Kim küsüyormuş? Kim gerçekleri duymak istemiyormuş görüyorsun değil mi?
Benden elimde olmayan şeyler istiyorsun Kerim.
Ben sadece çocuklarımızı büyütürken kaybolmanı istemiyorum. Kendine anne ve eş olmak dışında da bir kimlik bul istiyorum. Bunu da seni çok sevdiğim için istiyorum.
Tekrar söyle.
Seni seviyorum. Çok seviyorum.